Siyasetin öne çıkan isimlerinden Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Özgür Özel, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin emeklilikte yaşa takılanlar sorunu için meclise sunmuş olduğu teklifin uzun yıllardır çözüm bekleyen önemli bir alan olmasına rağmen sunulan teklifin beklenenden eksik olduğunu, yeni mağduriyetler yaratmaya açık olduğunu ve revize edilmek zorunda olduğunu belirtmiştir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den TBMM grup toplantısında Sinan Ateş için ilk defa yorum geldi. Allah'tan korkmayıp cennetten çıkmayanlar, çakal olup bozkurta diş gösterenler, münafıklığın her türlü yüzünü sahneye sürenler, densizin devesi gibi çan çan ötenler şunu özellikle unutmasınlar ki tek başıma da kalsam davayı çiğnetmeyeceğim. Tek bir ülküdaşımı ezdirmeyeceğim. Sonu ölüm de olsa surda gedik açtırmayacağım. Karın ağrısı çekenlere, bir cinayet üzerinden siyasi kurgu yapanlara tekrar haykırıyorum ki adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. TikTok'tan gelen görüntüler görenleri şaşkına çevirdi. Tesettürlü evli kadın TikTok'ta erotik yayın açıp para topladı ve sadece bununla da bitmedi. Görüntünün ilerleyen dakikalarında kadının çocuğu da ortaya çıktı. Tesettürlü kadını çocuğunun yanında erotik yayında görenler büyük tepki gösterdi.
Muharrem İnce, emek en yüce değerdir sözleriyle Koç Holding'in %9,6 yapmış olduğu ek zam oranını kabul etmeyerek 4 rafineride iş yavaşlatma eylemine giden Tüpraş işçilerinin haklı mücadelelerine destek verdi. Bu düzeni birlikte değiştireceğiz sözleriyle işçilerin yanlarında olduğunu belirtti. Son zamanlarda YouTube'da her gün canlı MasterChef ve Survivor yarışmalarını yorumlayan sosyal medya fenomeni Ata Benli'nin son paylaşımı oldukça dikkat çekti. Mehmet Ali Erbil'in Çağla Şikel için "Benim kapımda yatardı, kulisimden çıkmazdı sunucu olabilmek için. Artık hangi anlamda anlarsanız anlayın canım" sözlerini Twitter hesabında paylaşan Benli'ye birçok kişi tarafından olumsuz eleştiriler geldi.
Meral Akşener mecliste EYT'liye kademeli prim ile ilgili şu sözleri söyledi. Madem gider ayak seçim için de olsa milletin yararına bir iş yapacaksınız. Bari onu da doğru düzgün yapsaydınız. Yazıktır, günahtır. Bu insanların haklarını niye vermiyorsunuz? Bu konu içinde bir önerge verdik. İYİ Parti olarak mağdur kardeşlerimizin çıraklığa ve staja başladıkları tarih uzun vadeli sigorta başlangıcı olarak sayılsın dedik, dedi ve seçime kadar gerekeni yaptılar, yapmadılar. Yapmazlarsa kimse merak etmesin, biz geliyoruz diye ekledi.
İsveç'te aşırı sağcı olan politikacı Rasmus Paludan, Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'i yırtma ve yakma eylemlerinden ötürü Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Türk Ceza Kanunu'nun 12. ve 13. maddeleri uyarınca halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme ve halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılama suçlarından dolayı hakkında resmen soruşturma başlatıldı.
Ahmet Davutoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'a ehliyet ve şahsiyet sahibi kadrolardan toplanamayan milletvekili grubuna kadar düşmüşsün. Kendini grubuna toplamakta bile aciziyet gösteren bir genel başkan, 6 liderin ekipleriyle birlikte sergiledikleri ortak çalışma kültürünü ve disiplinini anlayamaz sözlerinde bulundu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihindeki ilk kent lokantasını öğrencilerin yoğun bölgesi Çapa'da açmıştı. Kent lokantası açmaya devam edeceğini söyleyen İmamoğlu, Sultanahmet Kent Lokantamız hayırlı olsun. Ucuz, sağlıklı ve lezzetli yemek sunan kent lokantalarımızın sayısı 7 oldu diyerek günün menüsünü Twitter hesabında paylaştı.
Ankara Nata Vega AVM'de yaşanılan görüntüler vahşeti uyandırıyor. Bir AVM'de iki vaşağın bulunduğu bir cam kafeste çocukların gözü önünde vaşakların arasına fare atıldı. Hem AVM'de vaşakların bulunması hem de çocukların gözü önünde bu dehşeti göstermeleri sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.
Eski motosiklet yarışçısı AKP milletvekili Kenan Sofuoğlu, 3 yaşındaki oğlu Zeyn'in evlerinin bahçesinde Ferrari kullandığı anları sosyal medyada paylaştı. Cemal Enginyurt, AKP'li kardeşlerim, bu tablo sizi rahatsız etmiyor mu? Et peynir alamayanlar bu adama oy vererek milletvekili yaptı sözlerinde bulundu.
Rahim ve göğüs kanseriyle mücadele eden Survivor'da defalarca kez yarışan Nagihan Karadere'den Acun Ilıcalı'yı kızdırabilecek sözler. Nagihan Karadere katıldığı Söylemezsem Olmaz adlı magazin programında "Survivor benim hayatımı alt üst etti. Evliliğim bitti. Ben kundaktaki çocuğumu bırakarak Survivor'a gittim." diyerek gözyaşlarına hakim olamadı. Hayvancılığın başkenti olan Erzurum'da Erzurum halkı -5 derecenin altında et ve süt kurumu önünde yüzlerce kişiden oluşan 500 metrelik ucuz et kuyruğuna girdiler. Tarım ve hayvancılığın başkenti olan Erzurum'da yaşanılan bu olay ile Erzurum halkı isyan etti. Bu görüntüler ile enflasyon durumu sosyal medyada gündem oldu. Recep Tayyip Erdoğan paylaştığı bir tweette Kemal Kılıçdaroğlu için madem Bay Kemal ifadesini sevdi, öyleyse kendisine bundan sonra kullanabileceği yeni sloganını da vereyim. Bay Bay Kemal dedi. Bunun üzerine Kemal Kılıçdaroğlu bu paylaşımı retweetleyip şöyle yazdı.
Ey başlı çeteler, hani bir şarkı vardı deyip Organize İşler filminden Bye Bye Happiness adlı bir kesiti paylaştı.
Spor spikeri ve sunucusu Ertem Şener, "Fenerbahçeli değilim ama söylemek zorundayım. Birileri varıyla yoğuyla Fenerbahçe'yi yok etmeye çalışıyor. Çok üzgünüm. Kimse Altay'a, Ali Koç'a bahane bulmasın. Katil artık belli" sözlerinde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, binalarına kayyumun çöktüğü Boğaziçi Üniversitesi mezunlarına sesleniyorum. Rektör görünümlü kayyumu birkaç ay sonra Boğaziçi'lilerle birlikte tahliye edeceğiz ve öyle evine falan da gitmeyecek, suçlarıyla yüzleşecek. Açıklamasına Türkiye'de kayyum düzenine son vereceğiz, çok az kaldı sözlerini de ekledi. Bu tarz haberleri size iletebilmemiz için kanalımızı takip edip abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen.